Bunu dereotlarla da yapabilirsiniz. Dereotuyla da olur. Dereotlar <laughs> otlak. <laughs> Dereotuyla olur efendim. Maydanozla olmaz. Dereotu varsa dereotuyla, olmazsa sade olarak yapılır. Şöyle börek şeklinde. Unları ve kabartma tozunu donatmanıza gerekiyor. Ee, görüldüğü gibi yaparsanız, e, efendime söyleyeyim, anama tuz yasak idir. Ben biraz kendime katarım ama böyle her yemeğin içine de her şey öyle katılmıyor maalesef. Siz sade olanını uygulayın yeter ki. Yoksa herkes üstüne ne serperse serper. Bunun üstüne sade yoğurt olur. Efendime söyleyeyim sarımsaklı yoğurt olur. Bu, bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Veyahut da ma- maydanozlu yoğurtlu yaparsanız o biraz cacık çeşidine döner de sade katıksal bir yoğurt veyahut sarımsaklı bir yoğurt üzerine ilave edebilirsiniz. İster kahvaltı olarak, isterse ara öğün olarak. Afiyet olsun efendiler. Beyler, bayanlar, merdivenden kaymayınlar.